Selam arkadaşlar, yepyeni P U B G Mobile Lite videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün TikTok'ta P U B G Mobile versus P U B G Mobile Lite izleyeceğiz. En iyi hangi video yorumlara yazmayı unutmayın.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Tutma, istemiyorum. İstemiyorum, tutma, oynamayacağım. Ne dersem ters diyorsun, ne dersem bağırıyorsun. Hep ters bir şeyler söylüyorsun bana.
Bütün bir mahalle sokağa çıkmaya korkuyor. Nedeni nerede olduğu tespit edilemeyen keskin nişancı. on günde altı kişi hastanelik oldu. Bu haber Suriye ya da Irak'tan değil, Türkiye'de.
Beyler buradan atlayana tam bir milyon T L veriyoruz.
Atlarsak ölürüz oğlum.
Adama I B A N numaramı ver.
Silah dedin vermedik mi? Hileye boyun eğmedik mi? Bütün Arap dostları, hatta gelen botları senin için terk etmedik mi? Bugün
Şu oyunu bir kere bile oynamamış insanlar gelip burada P U B G Mobile, P U B G Mobile Lite'a benzemez diyor. Emin olun P U B G Mobile Lite daha zor. Niye diyeceksiniz? Oyunda o team kalktı güncellemeden sonra hala o team var diyorsunuz. O team yok arkadaşlar oyunda, güncellemeden sonra kalktı. Siz P U B G Mobile Lite'de adamlara bir iki mermi atıp düşürürken biz burada on iki on üç mermi sıkarıp bir ve dört atmaya çalışıyoruz ve bu içerikleri TikTok'a
Abi burada karı doksan sekiz var abi.
Oğlum kar doksan sekiz ne lan? Kar doksan sekiz, kar doksan sekiz. Bak yirmi sefer söyledim, senin beynin tahtasına sıçayım ya.
Abi ileride bir yerde de Emcük yirmi dört vardı ya.
Cesim, sana Türkçe öğreteni gerçekten de var ya Uzi ile daramak lazım ya.
Abi aşağıdan silah sesi geliyor.
Allah Allah, ben de okul zili sanmıştım.
Deccal. Yürüdüğünde gölgenden korkuyorsan güneşe racon kesmeyeceksin. Hadi bay.
Arkadaşlar burada adamı görüyorum, rushlıyorum. Adama sıkıyorum sıkıyorum aga, bug'a girmiş P U B G Mobile Lite. Şaşırtmıyorsun aga kimseyi, şaşırtmıyorsun bak.
Arkadaşlar beğenirseniz elinize yapışmıyor, takip ederseniz ölmüyorsunuz, haberiniz olsun he, söyleyeyim dedim.
Hem botumu hem kalbimi çaldın, A V M misin be, kalbime tek attın, onlar sargı bezi ben seni sardım, bir tek sana vuruldum, sağlık çantası atın. Sen tutamağı ben elini tutarım, aynı motora binince dilimi yutarım, sen gülünce işaret fişeği dolar gözlerim, ey sevgili fişek buldum atalım.
Arkadaşlar, bayıldım, yardım eder misiniz?
Limon ye ayılırsın.
Hiç oraya gelemem, lobi çek.
Öldü lootunu alalım.
Arkadaşlar, bayıldım, yardım eder misiniz?
Kız mı lan o?
Şaban!
Gene beni çağırıyor. Ne?
Gel!
Geleyim hocam.
Sen söyle bu sporun adını.
Sakın güleş olmasın.
Saçmalama! Severim seni Şaban.
Sağ olun.
Onun için biraz ipucu vereyim, hani böyle.
Anladım, boks.
Deli etme beni! Hani hocası var, böyle. Kung fu.
Anladım, funku.
Aptal çekirge, sinirlendirme beni. Kung fu.
Tamam, ben de funku diyorum.
Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım, hain olalım, güvenilmez olalım!
Ah, orospu çocuğu olalım!
Bu ne oğlum?
Lan köpek, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Baba.
Oğlum bu adamın asabını bozma.
Yapma.
Dino, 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 Dino gel, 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 gel.
Oha ya.
Biz buralara emek vererek geldik, asansörle değil.
Yapmak lazım maceralar demi siktir lan bura Jurassic Park gibi. Cam yakamayan yakmış kendini aç.
Ne biçim vuruyorlar? Gene mi geldin? İbnenin evladı gene mi geldin?
Yol dediğin yol Ulaşmalı bir yere.
Mercimek.
Ya.
Çok
mu komik? Seni hiç alakadar etmez.
Oh my God.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Allah senin belanı versin lan.
Ne oluyor lan? He?
Çık git lan. Çık git. Yılan gibi kafası var.
Zıbap.
Anan nasıl moruk?
Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba.
Babanın
Ya öldüm ya.
Oh shit! What is that?
Oh shit.
Sana kalacak güzel ya. Ben öldüm ya.
Oh shit! What is that?